Dünyanın en garip havalimanlarından biri. Kuzey Kore'nin başkenti Pyongyang'da dev bir uluslararası havalimanı var ama neredeyse tamamen boş. Ne uçak sesi var ne de yolcular. Peki neden? Pyongyang Uluslararası Havalimanı modern ve büyük bir terminale sahip ama buradan dünyaya açılan çok az uçuş var. Nedeni mi? Kuzey Kore'nin aşırı katı vize politikaları ve dış dünyaya kapalı olması. Çoğu ülkenin vatandaşlarının Kuzey Kore'ye girişi yasak. Gelen yabancı turist sayısı ise yılda sadece birkaç bin kişi. Üstelik ülkeye giriş yapanlar devlet tarafından sıkı denetime tabi tutuluyor. Uçuşlar ise sadece birkaç ülkeye yapılıyor. En sık kullanılan hat Çin ve Rusya. Eskiden birkaç farklı ülkeye uçuş varken son yıllarda bu daha da azaldı. Havalimanında dükkanlar, restoranlar ve duty free mağazalar var ama müşteri yok. Hatta bazen boş terminalde çalışan personelin bile olmadığı görülüyor. Bazı insanlar Kuzey Kore'nin bu havalimanını sadece bir propaganda aracı olarak kullandığını iddia ediyor. Yani dünya standartlarında bir havalimanına sahip gibi görünüyor ama gerçekte kimse kullanmıyor. Dünyada birçok havalimanı kalabalıktan geçilmezken Pyongyang Havalimanı bomboş. Peki sence bu havalimanı gerçekten yolcular için mi yapıldı yoksa sadece bir vitrin mi? Yorumlara yaz.